Merhaba arkadaşlar. 27 Şubat Pazartesi Bursa birinci ve ikinci altılı ganyan tahminim paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 10 numara Zafira Özcan Yıldırım'la tekimizdir. Birinci ayakta 10 Zafira tekimiz. İkinci ayak 5 2 1 3 7 8. İkinci ayak 5 2 1 3 7 8. Üçüncü ayak 2 numara Sönmez Yiğit Kadir Tokaçoğlu'yla tekimizdir. Üçüncü ayakta 2 Sönmez Yiğit tekimiz. Dördüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı 7 1 5 9 4 6. Dördüncü ayak 7 1 5 9 4 6. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3 8 4 9 7 1. Birinci ayak 3 8 4 9 7 1. İkinci ayak 2 12 1 3 8 7 5 6. İkinci ayak 2 12 1 3 8 7 5 6. Üçüncü ayak 6 numara Hopa'dan Mertcan Çelik'le tekimizdir. Üçüncü ayakta 6 Hopa'dan tekimiz. Dördüncü ayak 3 2 4 1. Dördüncü ayak 3 2 4 1. Beşinci ayak 1 numara Patricia Cem Altun'la tekimizdir. Beşinci ayakta 1 Patricia tekimiz. Son ayak 13, 3, 12, 16, 2, 6, 7, 9, 10, 11. Son ayak 13, 3, 12, 16, 2, 6, 7, 9, 10, 11. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.